V T R Spor kanalına maça doğru Panathinaikos Samsunspor maçının analizine hoş geldiniz. Analizimize geçmeden önce kanalımıza abone olup yayını beğenip paylaşırsanız bize destek olmuş olursunuz. Desteklerinizi bekliyoruz. Panathinaikos Shakhtar'a karşı çok zorlu iki maç oynadı ve sıfır sıfır biten maçlardan sonra penaltılarla rakibini elemeyi başardı. Hepimizin bildiği gibi Shakhtar Beşiktaş'ı çok zor durumlara soktu. Hücum anlamında çok etkili oyunlar oynadı ama Panathinaikos Shakhtar'a bu hücum anlamındaki etkili oyununu oynatmasına izin vermedi. Çok iyi savunma yaptılar. Özellikle kendi yarı sahalarında çok iyi savunma yaptılar. Bu maçın detaylarını yayınımızda konuşacağız. Öncelikle Panathinaikos dört iki üç bir şeklinde sahaya dizilen bir takım ama hücum anlamında dört iki üç bir şeklinde diziliyor. Topla çok oynamayı seven bir takım değil. Shakhtar serisinin ilk maçında yüzde otuz sekiz topla oynamışlar. İkinci maçın ilk yarısında yüzde kırk bir ile topla oynamış Panathinaikos. İkinci maçın ikinci yarısında yüzde elli üçe çıkartmışlar toplam oynama yüzdelerini ama burada da toplama baktığımızda yüzde kırk dokuzluk bir oranda maçı tamamlamışlar. Belki de bu Shakhtar'ın rakibi çözememesinden kaynaklı olan bir oyun anlayışı olabilir. Bunu Fenerbahçe'de Göztepe maçında uygulamıştı. Topu rakibe verip onların hata yapmasını bekleyerek kendileri hızlı hücuma çıkarak pozisyon ve skor anlamında öne geçme çalışması yapmış olabilirler. Bu bir taktik tercih olabilir. Savunma öncelikli bir takım diyebiliriz Panathinaikos için. Bunun yanında topla çıkmaya çalışan bir takım. Kaleden itibaren pas yaparak hücuma çıkmaya çalışan bir takım. Stoperlerini ceza sahasının kenar çizgilerine yerleştiriyor. Beklerini taç çizgilerine yerleştiriyor. Top defansa geldiğinde kaleciden kaleci merkezde kalıyor ve orta sahadan gelen iki orta saha oyuncusu stoperlere yaklaşıp top alıyor. Oradan ya beke dönüyorlar ya da tekrar stopere verip stoper üstünden beke dönüyorlar. Burada stoper, bek ve orta saha üçgeni kurup oradan oyunu açmaya çalışıyorlar. Bu noktada eğer bağlantıya gelen kanat oyuncusuna pas verme imkanları varsa onu deniyorlar. Bazen mecbur kalıp oraya pas veriyorlar. Ama bu organizasyonda çoğunlukla top kaybı veya taç ile neticelenen pozisyonlar gördük. Eğer bunu yapamıyorlarsa merkezde bulunan forvete uzun top atarak topu orta sahaya veya üçüncü bölgeye geçirmeye çalışıyorlar. Oyun kurulumunda sıkıntılı bir takım, prese uygun bir takım Samsunspor'da. Çok etkili olmasa da, çok agresif olmasa da hücum alanında rakip topla çıkarken çok adamla bulunmaya çalışan bir takım. Burada etkili bir şekilde pres yaparlarsa, rakip sahaya iyi konumlanırlarsa orada top kazanma ihtimalleri oldukça yüksek. Bunu belirtmemiz gerekiyor. Özellikle ilk maçın yetmiş beşinci dakikasından sonra Panathinaikos neredeyse tamamen uzun topa döndü. Ve uzun topa döndükten sonra yetmiş beşinci dakikadan sonra oldukça net gol pozisyonları buldu. Yani maçın başından yetmiş beşinci dakikaya kadar yerden topla çıkmaya çalışan, pasla hücuma çıkmaya çalışan ve üretemeyen takımı yetmiş beşinci dakikadan sonra uzuna dönüp ikinci topları toplama üzerinde kurdukları oyun planıyla oldukça etkili şekilde hücum ettiklerini söyleyebiliriz. Burada belki gol bulamadılar ama golle çok yaklaştığı anlar oldu. Uzun toplarına karşı Samsunspor Panathinaikos'un dikkat etmesi gerekiyor. Çok fazla topla oyalanmadan, çok fazla topa hakim olmadan, rakibi baskı kurma gibi bir dertleri olmadan oynayan bir takım Panathinaikos. Bu da önlem alınması en zor oyunlardan birisi. Samsunspor da bunu çok yapıyor. Özellikle kanat organizasyonlarıyla. Panathinaikos da bunu çok yapıyor. Top bek tarafına geldiğinde merkezden kanada doğru yapılan koşularla topu üçüncü bölgeye geçirmeye çalışıyorlar. Orada da bireysel yetenekleriyle pozisyon üretmeye ve gole gitmeye çalışıyorlar. Buna Samsunspor dikkat etmesi lazım ki Samsunspor'un da hücum anlamındaki en etkili pozisyonları hep kanat organizasyonlarıyla bek ve ofansif orta saha, defansif orta saha veya merkez orta saha oyuncularının ve yaptığı organizasyonlar sonucu kanada koşu yapan oyuncuya pas verme üzerine devamında koşuya devam edip tekrar ceza sahası çevresinde pas alan bekin içeri çevirdiği toplarla pozisyon üretmeye çalışan bir takım Samsunspor. Panathinaikos'ta da aynı varyasyonları gördüm. Onlar da aynı şekilde üçüncü bölgede varlık göstermeye çalışan bir takım konumunda. Ve bunları tabii oyuncu kalitesinin yüksekliğinden dolayı oldukça da iyi yapıyorlar. Panathinaikos'un en önemli özelliği kendi yarı sahasında yaptığı savunma. dört dört iki gibi konumlanıyorlar. İki forvet rakibin stoperlerine rahat pas yapma imkanı vermiyor. Agresif bir şekilde mücadele ediyorlar. Orada gerçekten efordan hiç kaçmıyorlar. Bunun yanında merkezi çok iyi kapatıp rakibi kanatlara doğru oynama zorunluluğunda bırakıyorlar. Ve burada top kanada geldiği zaman yardım savunmasını da çok iyi yapıyorlar. Kanatta kalabalık oynuyorlar. Ama şunu söylemek lazım. Özellikle Shakhtar topla çıkarken şunu fark ettim. Panathinaikos eğer önde basmaya çalışıyorsa topu ters kanada çok çabuk çevirdiğinde Shakhtar Panathinaikos'un hücum alanına çok daha rahat geçti. Bunu Samsunspor iyi değerlendirmeli. Eğer ki önde basan bir Panathinaikos varsa çok çabuk şekilde kanat değiştirip top sağ kanattaysa sol kanada, sol kanattaysa sağ kanada aktarıp topu oradan hücuma geçme şansları daha kolay olacaktır. Daha başarılı şekilde hücuma geçeceklerdir. Özellikle Panathinaikos'ta sağ stoper Palmer Brown'u oldukça beğendim. Çok fiziksel olarak iyi bir oyuncu. Hamle zamanlaması, hamle yerindeliği iyi oyuncu. Bir pozisyonda basit bir şekilde top kaybı yaptı. Kendisine gelen bir pasta topu iyi kontrol edemediğinden dolayı top kaybı yaşadılar ve pozisyon verdiler. Bu pozisyonun dışında gerçekten oldukça beğendiğim bir oyuncu. Çünkü üstüne oynarsak çok fazla etkili olamayabiliriz ama Shakhtar da aynı ben şu an söylediğimi yaptı. Sol stoper üstünden atak geliştirmeye çalıştı ve sağ stoperin kalitesini kullandırmama üzerine Panathinaikos'un zayıf yönüne doğru hücum etmeye çalıştı. Samsunspor da bunu değerlendirebilir. Hatta demin söylediğim top kaybı yaşanan pozisyondan sonra sağ çaprazdan bir pozisyon oldu. Oyuncu topu sol ayağına aldı. Panathinaikos kalecisi daha şut çekilmeden hamlesini sağ tarafa uzak direk köşesine doğru yaptı. Bu ne demek oluyor? Kaleci bazen oyuncunun hamlesini beklemeden hamle yapabiliyor. Yani beklenen hamleyi yapmamak, daha ters düşünerek, daha zoru düşünerek belki de pozisyonun Beklenmeyen hamlesini yapmak Samsunspor'un işine gelir şut pozisyonlarında, çünkü rakibin hamlesini beklemeden kendisini hamle kullanan, harekete geçen bir rakip kaleci olacaktır Samsunspor'un karşısında. Uzak direğe vuracağın pozisyonlarda yakın direğe vur. Bunu Nikolas Storm Antalyaspor'da iki maçta çok iyi yapıyor. İki maçta iki gol buldu. Aynı şeyi Samsunspor'da Panathinaikos'a karşı kullanabilir. Beklenmedik şut tercihleriyle, daha doğrusu beklenmeyen köşeye şut tercihleriyle skor bulma ihtimali olabilir. Genel anlamda bir değerlendirme yaparsak savunma ağırlıklı bir takım ancak hücum kalitesi de düşük olmayan bir takım Panathinaikos. Takım savunmasını çok iyi yapıyor. Ön alan presine çıktığı zaman ters kanatta boşluklar bırakabiliyor. Ama kendi yarı sahasında savunma yaparken rakibin tüm hücum varyasyonlarını kitleyebiliyor. Çok etkili bir hücum takımı olan Shakhtar Donetsk'e bile etkili hücum yapma şansı çok az tanıdılar ki maçın belli bölümünden sonra, yorgunlukların arttığı dönemden sonra tamamen Panathinaikos'un kontrolünde geçen pozisyonların Panathinaikos tarafından oluşturulduğu bir maça döndürmüştü maçı Panathinaikos. Burada Samsunspor'un hem enerjisini dikkatli kullanması gerekiyor, hem oyun planından, oyun disiplininden kopmadan doksan dakika boyunca her şeyini sahaya vererek, enerjisini etkili kullanarak, enerjisini verimli kullanarak maçı tamamlamak zorunda. Çünkü karşısında hem Avrupa Kupalarında te- tecrübeli bir takım var, hem de kadro kalitesi oldukça yüksek bir takım olacak. Maçın deplasmanda oynandığını düşünürsek ev sahibi takım avantajıyla daha fazla hücum yapmak isteyecektir Panathinaikos. Bu noktada Samsunspor'un etkili hücum ayaklarının, topla hızlı çıkan, topla becerili oyuncularının etkili olabileceği varyasyonları, atak şekillendirmelerini görmemiz gerekiyor. Muadil Manci'nin özellikle ilk topu kontrol ettikten sonra fizik kalitesini iyi kullanıp topu aldıktan sonra o topları doğru şekilde dağıtması gerekiyor ki en eksik olan bölgesi belki de Muadil Manci'nin bu. O fizik kalitesini etkili şekilde kullanamaması ama Dimata, Emre, Muya, Holse, Ntcham bunlar çok etkili oyuncular. Belki yeni transferlerden oynayanlar olacaktır bu maçta. Ama oynamasa bile Samsunspor'un kadrosu hücum anlamında gerçekten becerili ve hücum organizasyonlarını iyi yapan bir kadro. Ama merkez santraforda gerçekten topu doğru kullanmada sıkıntı yaşayan da bir takım konumunda Samsunspor. Van Drongelen'in oyunu iyi okuması ve okuduktan sonra kaptığı toplarla kontra atağı hızlı hücuma çıkartma özelliği yüksek bir oyuncu. Orada kaptığı topu direkt bekine veya ön oyuncusuna verip orada yeni bir atak geliştirme imkanı varsa Samsunspor bunu iyi değerlendirebilir. Çünkü gerçekten oyun sezgileri ve hamle zamanlaması iyi bir oyuncu Van Drongelen. Yeni bekleri Thomasson oldukça üst seviyede hücum katkısı verebilen bir oyuncu. Ama şunu da söylemek lazım. İlk iki maçta ben Samsunspor'u çok etkili görmedim. Hem Gençler Birliği maçında Gençler Birliği'nin çok kötü durumda olmasına rağmen hücumda çok fazla pozisyon üretme imkanına girmiş olmalarına rağmen çok net pozisyon üretemediler. Kocaeli maçında kırmızı kart görene kadar rakip çok fazla pozisyon üretemediler.
Özellikle ikinci yarı başladıktan sonra Gençler Birliği'nde oynadıkları oyuna daha yakın bir oyun oynadı Samsunspor. Rakibin on kişi kalmasının etkisiyle. Kanat organizasyonlarını daha yaptılar, daha çok çoğaldılar. Daha iyi beslediler merkezdeki hücum oyuncularını. Ama genele baktığımızda on bir on bir oyunda Kocaelispor'a karşı oldukça zorlandılar. Hat aralarında savunmada boşluk bırakan bir takım. Savunma dönüşlerinde sorun yaşayan bir takım. Panathinaikos'a karşı kesinlikle geri dönüşlerde sorun yaşamamalılar. Alan bırakmamalılar. Hat aralarını iyi kapatmalılar. Çünkü karşılarında gerçekten hem kaliteli hem de tecrübeli bir takım bulunacak. O yüzden her iki maçta da hem deplasmanda hem Samsun'daki maçta oldukça disiplinli ve enerjilerini verimli kullanarak maçları oynamak zorundalar. İnşallah turu geçen taraf biz oluruz, Samsunspor olur. Gerçekten son dönemde özellikle Sivas'tan sonra Avrupa'ya giden takımlar için turu geçmesini en çok istediğim, başarılı olmasını en çok istediğim takım Samsunspor. Çünkü gerçekten Türkiye'ye profesyonelce kulüp yönetimini göstermeye çalışan, futbol aklıyla yönetilen bir kulüp. İnşallah başarılı olurlar. Ülkemize de Avrupa kupalarında puan kazandırırlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bundan sonraki analizlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.